Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin 49. bölüm kamera arkası yepyeni görüntülerini getirdim. Sevilen çiftimiz Seyfer'den kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. 49. bölüm çekimlerinden gelen yeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bu akşamki heyecan dolu bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanan Yalı Çapkını'ndan heyecan dolu kareler ve kamera arkası görüntüleri sizlere iletmeye devam ediyorum. Merakla ve heyecanla beklenilen diziden muhteşem görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden kamera arkası yepyeni görüntüler, birbirinden muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.